Bugün fırında mücver yapacağız. Mücverimiz için gerekli malzememiz 3 adet kabak, kabuklarını soyduk, rendeleyeceğiz. 1 su bardağı un, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 adet kabartma tozu, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 5-6 adet taze soğan, 5-10 dal maydanoz, 5-10 dal nane, yarım demet dereotu. 1 su bardağı kesiğimiz var. Peynir ya da lor peyniri de kullanabilirsiniz. Kabak mücverimizi yapmaya geçiyoruz. Onun için rendemizin iri kısmını kullanıp kabaklarımızı rendeleyeceğiz. Kabaklarımızı rendeledik. Şimdi içerisine 2 adet yumurtamızı kıracağız. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Yumurtamızla eritiyoruz tuzumuzu. Taze soğanımızı, 1 çay kaşığı kırmızı pul biberimizi, 1 çay kaşığı karabiberimizi, maydanozumuzu, nanemizi, yarım demet dereotumuzu, 1 su bardağı kesiğimizi ilave ettik. 1 su bardağı unumuz, bir pakette kabartma tozumuz var. Onu ilave ediyoruz. Şimdi hepsini karıştıracağız. 1 çay bardağı zeytinyağımız, onu da ilave ediyoruz. Malzememizin tamamını karıştırdık. Şimdi fırın kabımızı zeytinyağımızla yağlıyoruz. Bir peçete yardımıyla yağladığımız kabımıza malzememizi döküyoruz. İnce bir tabaka halinde yayacağız. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına verip pişmesini bekleyeceğiz. Üzeri kızarıncaya kadar pişmesi yeterli. Fırında kabak mücverimiz pişti. 200 derecelik fırında yarım saat yeterli oldu. Şimdi servise alıyoruz. Mücverinizi sade kullanacağınız gibi üzerine sarımsaklı yoğurt katıp biraz da kırmızı pul biber ekleyerek tüketebilirsiniz. Hamur işi kullanmak istemeyen bayanların günlerinde kullanabilecekleri çok güzel bir tarif. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.